Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlıktan da anladığınız gibi geçen gün videomda pembe bir hoverboard görmüştünüz. Fakat bu videomda siyah bir hoverboard görüyorsunuz. Daha demin hoverboard'umu kaplattırdı babam ve bana dedi ki yarın gelecekmiş dedi. Fakat yarın değil bugün geldi. Bu şekilde yazı var şurasında. Ama şu an gözükmüyor. Gelin tanıtayım size. Zeynep, sana sürdürmeyeceğim yarın aşağı indiğimde, haberin olsun. Boyalıyken sürdüm ha. Bunu sprey boyayla boyamıyorlar ama kaplama bu. Ama babam yine de sprey boya aldı ne olur ne olmaz diye bakacağız. Mat siyah. Allah. Şu şekilde sipsiyah bir şey. Burasında Ceylin yazıyor. Bunun gerçek rengi pembeydi ama. Bakın zaten şuralardan da biraz belli. Ama şu an kamerayı yaklaştırdığım için normalde hiçbir bellilik yok. Şuraya getireyim. Yani bellilik yok. Şekil her tarafı sipsiyah. Tek bir noktasına kadar siyah yapmışlar. Hoparlörüne kadar. Oha. Oha. Hoparlöründen içeriği görüyoruz.
Daha şık, daha hızlı ve daha
Oha, hoverboard'un içine bakın. Yani bakar mısınız? Şuraya kadar boyamış adam ya. Adamlar oraya kadar boyamış ama tek ne sıkıntımız var biliyor musunuz? Bunu bu şekilde yaptığımda şuradan pembelik gözüküyor ama sıkıntı yok yani. Herkes, tüm arkadaşlarım zaten bunun pembe olduğunu biliyor. Bakar mısınız? Boyası gelmiyor öyle. Bakın.
Türkiye'nin vitamin ve mineral
Gelmiyor. Ama şu Ceylin nasıl harbiden çok hoş. Hadi size bir hoverboard tanıması geçelim.
32 İzmir merkezli depremde evleri hasar gören zorunlu deprem sigortası poliçesi sahipleri Alo DASK 125, E-Devlet ve dask.gov.tr'den sarmak için aralıksız çalışıyoruz.
Mutlu ineklerimizin taptaze doğal sütleri çiftlikten sofralara gelir.
Dın.
Kaslara, kemiklere, enerjisine, Kerem'in, Gizem'in
Kurban olam. Gelin bir yine bir sürme dedektifi yap. Yine oturarak. Ama tek korkum ne biliyor musunuz? Popişime bulaşması. <laughs> Allah'ım çok garip. Aa, siyah bir hoverboard. Mat siyah bir hoverboard sürüyorum. Arkadaşlar neden bilmiyorum ama bunu gerçekten o kadar rahat süremiyorum. To work gerçekten diğeri kadar rahat süremiyorum. Çünkü bir an şuraya çarpacağım, boyası çizilecek falan, şuraya çarpacağım çizilecek falan filan. Öyle bir korku var. Hani araba kapladıkları şey var ya, onu da bununla kapladılar. Yani garip. Garip. Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.
Cumaymış. Ama Ramo niye her zaman sen cuma günündesin? Ramo pardon. Ramo'nun şeyi çıktı da <laughs> reklamı çıktı da. Bana Ramo demeyin kardeşim. Bir Ramo'ya dönerim, uçarım size. Bir Ramo mu dedi? Ananı çok uzandık. Ramo demeyin. Ramo'yu çok seviyorum. Ramo'yu ailecek. Yani ailecek seviyoruz işte. Annem çok sevmese de ne kadar. Biz babamla çok seviyoruz.
Bu çıtırlığın sebebi sütlü çikolata ve incecik hoşbeş yapraklarının birlikteliği. Eti çikolatalı gofret. Çıtırsa var bir sebebi. Mesela o çok aradığınız süpürge var ya. Var. Mağazada karşılaştırır, en güncel fiyatlara. Uygunluğu karşınıza çıkarırım. Hem de saniyesinde.
Nasıl yaptın?
Teknoloji efendim, teknoloji.
Saniyeden
Üzerinizdeki en güzel mucize.
Neyse kapatalım.
Özel fiyatıyla e-koçak.com ve Koçak mağazalarında.
Kapanmıyor. Nereden kapanıyor be?
Seninle bizim. Sleepy ailesinin
Oh, çok güzel kokuyor. Parfüm mü sıktılar buna?
en
Aa, çok ağır bu. Eşek ölüsü kadar. Uy, eşek ölüsü kadar.
Dünyada benzeri yok. Çok yakında.
Ceylin.
Tek taş mı? Beş taş mı?
Sıfır taş. Sıfır taşım var.
Her kadının hakkı. Aklıma gelen şeyler bu cümleye çok uygun değil sanki.
Neyse dostlar, sizleri çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. 5 dakikalık bir videoydu. Görüşmek üzere, bay bay. Sadece hoverboard'umu tanıtmıştım. Bay bay.
Aynen hayal kuralım.